Ben Hüsamettin oturuyordum. Sen de şeyin Ahmet, Ahmet, Ahmet Özçenan'la oturuyordun Merzifonlu. Hiç unutmam yani. Ahmet Özçenak. Merzifonlu diye Ahmet Özçenak. dört yüz elli ile galiba. dört, dört. <laughs> Evet, evet. E beraber kaldık ya. Ya biliyorum ya. Ya bizi, benim de yarım notuna beni bıraktı ya orası çocuğu. Yarım not, yarım. Be- Beraber kaldık ya ilk sene. Tabii beni de beni, beni de İngilizceden bıraktılar ya İngilizceden. Vallahi ben onu unutuyorum. İkinci sene yine beraberdik. Üçüncü sene yine beraberdik. Devam ettik. İşte öyle oldu. Ben Demetevler metrosu var. Metrosunun hemen yanındayım.
Ya Demetevler'de benim bir arkadaşım vardı, ölmüş ya.
Kim o?
Karısını falan hiç görmedim, hiç hatırlamıyorum. Bak kırk sene oldu Ankara'ya geleli. kırk geçti. Emekli olalı üç- kırk üçüncü sene. kırk üçe girdim emekli olalı, hiç karşılaşmadım. Ali Ünal ismi, hiç tanıyor musun?
Ali Levazım Astsubayı. O elli yediliyse tanımam. Vallahi bilmiyorum ya.